Şerefime Türkiye gibiyim ha. Ha buna baksana. Bir ıslak bir kuru. Bir sevinçli bir üzüntülü. Bir hüzünlü bir sevinçli. Yine de seviyorum ülkemi. Güzel Türkiye'm, güzel ülkem benim. Da bir de gezmek için para bulabilsek. Kendi ülkemizi gezemiyoruz. Nedendir bilmiyorum ama adam diyor, çalışmıyor musun? Ulan kapçık ağız. Çalışsan ne olacak? Aldığını veriyorsun kiraya. Düdükler. Bilip bilmeden, araştırmadan konuşuyorsunuz. Doğruları yazın, doğruları söyleyin, tamam mı? Hadi şimdi. Bu da size bir kapak olsun.